Selam. Bugün seninle paylaştığın o düşünce gücüyle kalp şifası notları var ya, onlara ve benzer kaynaklara bir dalalım diyoruz.
Amacımız da şu, düşüncelerimizin bedenimizi, özellikle de kalbimizi nasıl etkilediğini e, net bir şekilde ortaya koymak. Temel mantık çok basit aslında. Zihninden ne geçiyorsa vücudunda bir kimyasal yankı buluyor. Şey gibi, korkutucu bir şey düşündüğünde hemen nasıl kalp hızlanır, avuçlar terler.
İşte o stres hormonları anında salgılanıyor.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var ki bence asıl ilginç olan o. Sevgi, şefkat gibi olumlu düşünceler, onlar da tam tersi, iyileştirici bir etki yaratıyor.
Evet, Selmin Erk notları da bunu vurguluyor. Hani bu bir plasebo etkisi falan değil diyor. Gerçek fizyolojik bir tepki.
Sadece parmağının ucunu düşünmenin bile beyinde ilgili yeri hareketlendirmesi gibi. Düşüncelerimiz bayağı somut, biyolojik değişimlere yol açıyor yani. Kilit oyuncu oksitosin. Hani genelde aşk hormonu ya da bağlanma hormonu diye duyuyoruz.
Evet evet ama etkisi bundan çok daha e, kapsamlı. Nasıl ki stresli bir anı kortizol salgılatıyorsa sevgi, şefkat, o sıcaklık hissi de oksitosin tetikliyor.
Evet, kalp kendi oksitosinini üretiyor ve bu hormonun kalp damar sistemi üzerinde inanılmaz e, koruyucu etkileri var. Kan damarlarının yapısını iyileştiriyor, sağlığını destekliyor, arterlerdeki o zararlı serbest radikalleri temizliyor, iltihabı azaltıyor, oksidatif stresi yani hücrelerin yıpranmasını yavaşlatıyor. Resmen kalp için bir kalkan gibi düşünebilirsin.
Oksitosin üretimini nasıl arttırabiliriz?
Şefkat göstermek, birine nazik davranmak, nezaket görmek, birine kendini yakın hissetmek, hatta içten bir teşekkür bile e, oksitosin seviyelerini yükseltiyor.
Ne kadar güzel. Küçük şeyler bile etkili yani.
Kesinlikle. Dahası da var. Belki de en şaşırtıcı faydalarından biri, oksitosin yaraların iyileşmesini hızlandırıyor. Kan damarlarının sağlıklı bir şekilde yeniden oluşmasını, yani tıptaki adıyla anjiyogenezi, yüzde otuz kırk oranında destekliyor. Doku onarımını bayağı hızlandırıyor. Oksitosin eksik olduğunda bu iyileşme süreci gözle görülür şekilde yavaşlıyor.
İnanılmaz gerçekten. Peki madem bu kadar güçlü ve faydalı bir hormon, ne oluyor da akışı kesiliyor? Yani bu etkiyi ne baltalıyor?
Kaynaklar bu konuda çok net. Olumsuz ilişkiler, hani o toksik dediğimiz türden. Sürekli hissedilen düşmanlık, kin, öfke, saldırganlık, özellikle de çözülemeyen, sürekli devam eden çatışmalar.
Anladım. Bunlar oksitosin üretimini resmen bıçak gibi kesiyor. Hatta çok çarpıcı bir örnek var. Eşiyle sürekli sert tartışmalar yaşayan birinin diyelim bir ameliyat geçirdi, o yarasının iyileşme süresi belirgin şekilde uzayabiliyormuş.
Gerçekten mi? Bu kadar doğrudan yani etkisi.
Evet.
Bu da gösteriyor ki kronik stres ve o negatif duygular sadece ruh halimizi değil, bayağı fiziksel iyileşme kapasitemizi bile etkiliyor. Belki de bu bilgilerin hani ilişkilerin ve duygusal sağlığın fiziksel sağlıkla bağlantısının okullarda falan daha erken anlatılması lazım.
Çok haklısın. Çok önemli bir nokta bu. Yani duygusal sağlığımız kelimenin tam anlamıyla fiziksel temelimiz aslında.
Peki diyelim ki etrafımızda hep pozitif etkileşimler yok. Yani hayat bu. Yine de bu oksitosin faydasından yararlanabilir miyiz? Kendimiz bir şey yapabilir miyiz?
Kesinlikle evet ve bence işin en umut verici, en güzel tarafı da burası. Oksitosin salgılamak için illa dışarıdan bir sevgi, bir şefkat eylemi görmek, yaşamak şart değil.
Nasıl yani?
Zihnimizin gücü burada devreye giriyor işte. Sadece şöyle sakince oturup, geçmişteki sıcak, sevgi dolu bir anıyı tüm detaylarıyla canlı canlı zihninde canlandırmak.
Hmm.
Birine çok derin bir yakınlık hissettiğin o anları düşünmek ya da ne bileyim bir hayvana şefkat gösterdiğin veya bir başkasının şefkatine tanık olduğun bir anı hatırlamak bile yeterli.
Sadece hatırlamak bile mi?
Bu kadar güçlü. Bu harika bir haber. Yani zihnimiz adeta içimizdeki bir eczane gibi çalışabiliyor. O zaman şöyle bir toparlayalım. Düşüncelerimiz, duygularımız bedenimizin kimyasını anında değiştiriyor.
Aynen öyle. Olumsuz düşünceler stres hormonlarını salgılatırken, sevgi, şefkat gibi olumlu düşünceler ve anılar, bunlar da kalbi koruyan, damarları onaran, iyileşmeyi hızlandıran oksitosini devreye sokuyor.
Öfke, düşmanlık, çatışma bu süreci baltalıyor, evet. Ama en güzel haber şu ki, sadece zihnimizde olumlu anıları canlandırarak bile bu şifalı hormonu harekete geçirebiliyoruz.
Peki bunun için pratik bir yöntem var mı? Hani kaynaklarda önerilen bir şey.
Var var. Çok basit ama etkili olabilecek bir egzersiz öneriliyor. Şöyle, birkaç dakikalığına sakin bir yere oturuyorsun, gözlerini kapatıp sana gerçekten şefkatle, sevgiyle yaklaşmış birini veya böyle hissettiğin bir anı zihninde canlandırıyorsun.
Tamam.
O kişinin yüzünü, sesini, sana nasıl hissettirdiğini, o anın sıcaklığını, o sevgi hissini, bunları tekrar yaşamaya çalışıyorsun. Belki göğsünde bir sıcaklık, bir ferahlama hissedersin.
Evet.
Bu duyguyla birkaç dakika kalıp, içinden sessizce kalbim sevgiyle doluyor ve iyileşiyor, şefkat tüm hücrelerime yayılıyor gibi cümleleri tekrarlamak. Bunu beş gün boyunca sabah veya akşam düzenli yapmanın genel ruh halinde ve düşünce şeklinde pozitif bir fark yaratabileceği söyleniyor.
Denemesi sadece birkaç dakika sürer ama potansiyel faydası çok büyük gibi duruyor. Çok değerli bilgiler bunlar. O zaman dinleyicilerimiz için de şöyle bir düşünce sorusuyla bitirelim mi?
Olur, harika olur. Şunu bir düşün. Gün içinde belki hiç farkına bile varmadığın o kısacık, anlık düşüncelerin, trafikte bir anlık kızgınlığın ya da bir arkadaşından duyduğun sıcak bir sözün. Bunların hepsi aslında her an, her saniye kalp sağlığının üzerinde ne kadar derin ve sürekli bir etki yaratıyor olabilir.
Merhaba, ben Selmin Erk. Notlarımla hazırladığım ikinci podcast'e geçiyoruz. Almış olduğunuz tıbbi tedaviyi duygusal olarak iyi bir şekilde desteklemeye yardımcı olacağına inanıyorum.
Şimdi bir adım daha derine inelim. Katıldığım bir eğitimde Doktor Weissman'dan aldığım notları paylaşıyorum.
Merhaba, bugün yine ilginç kaynaklarla karşınızdayız. Konumuz kuantum enerji, yani bu kavramın bedenimizle, özellikle de hani şu iyileşme potansiyelimizle nasıl bir ilişkisi olabilir onu biraz deşeceğiz.
Evet, elimizde Doktor Darren Weissmann gibi isimlerin görüşleri ve bir e, eğitim programından notlar var.
Temel soru şu aslında, bedenimiz hep düşündüğümüz gibi böyle katı bir şey mi? Yoksa kuantum düzeyde, yani çok çok küçük ölçekte daha çok bir enerji alanı gibi mi?
Hı hı. Ve eğer öyleyse bu bizim sağlığa, iyileşmeye bakışımızı kökten değiştirebilir mi? Bu ihtimali konuşacağız.
Şöyle bir kanca atalım o zaman. Siz kendinizi sadece etten kemikten oluşan bir yapı olarak mı görüyorsunuz? Peki ya size desek ki aslında atomlarınızın yüzde doksan dokuz nokta dokuzu boşluktan ibaret.
İşte bu boşluk ve enerji fikri ne anlama geliyor?
Bu gerçekten de bizim o alışık olduğumuz hani maddeci bakış açımızı biraz sarsan bir yaklaşım değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklar diyor ki eğer kendimizi böyle sabit bir yapıdan çok dinamik, akışkan bir enerji alanı olarak görmeye başlarsak, o zaman iyileşme potansiyelimize dair inançlarımız da e, farklılaşabilir.
Doktor Weissmann da bunu vurguluyor sanırım. Yani atom altı seviyede o en küçük parçacıklar düzeyinde tamamen enerjiyiz diyor.
Şey, evet, kuantum fiziğinin söylediği biraz bu yönde. Yani hücrelere, sonra atomlara, sonra da işte proton, nötron, elektron gibi atom altı parçacıklara indiğimizde, karşımıza çıkan şey bu parçacıkların kendisinden çok aralarındaki devasa boşluk.
Evet. Bu boşluk fikri başta biraz e, kafa karıştırıcı olabiliyor tabii. Sadece boşluk olması nasıl bir potansiyel yaratıyor ki? Yani boşluk sonuçta.
İşte, işte kilit nokta tam da burası. Notlardaki bir benzetme çok çarpıcıydı. Diyor ki, atomun çekirdeğindeki proton bir elma büyüklüğünde olsaydı, en yakın elektron, yani onun etrafında dönen o parçacık, yaklaşık iki kilometre uzakta küçücük bir tuz tanesi kadar olurdu.
Evet. iki kilometre. Yani atomun neredeyse tamamı boşluk o zaman. yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Ama işte Weissmann gibi uzmanlara göre bu boşluk bildiğimiz anlamda bir hiçlik değil. Tam tersine her şeyin kaynağı olan görünmez bir kuantum alan, bir potansiyel denizi gibi. Ve işin ilginç yanı bu parçacıklar aynı zamanda enerji dalgaları gibi davranıyorlar. Yani hem parçacık hem dalga.
Anlıyorum. Yani aslında katı değiliz. Daha çok bu alanda titreşen enerji formlarıyız ve boşluğuz.
Tam olarak. Bu farkındalık şuna kapı aralıyor. Beden sabit, değişmez bir şey değil. Sürekli bir akış ve değişim halinde. E, dolayısıyla dönüşüme ve iyileşmeye de daha açık.
Bu, ben sadece etten kemikten ibaret değilim, ben aslında enerjiyim ve dönüşebilirim düşüncesini daha e, elle tutulur kılıyor sanki.
Kesinlikle.
Bu durumda hastalığa bakış açımız da değişebilir. Şöyle ki hastalığı artık böyle katı, kalıcı bir durum gibi değil de belki o kuantum alandaki uyumsuz, dengesi bozulmuş bir enerji dalgası veya paterni olarak görebiliriz. Sağlamlık ya da sağlıklılık hissi de o zaman katı bir yapıdan ziyade uyumlu, dengeli bir enerji dalgası.
O zaman Doktor Weissman'ın önerdiği şu görselleştirme egzersizi var ya notlarda geçen.
Evet.
Hmm. O tam da bu teoriyi pratiğe dökme yöntemi mi oluyor? Adım adım anlatılmış. İyileşmesi istenen bölgeye odaklanmakla başlıyor. Sonra zihinsel olarak daha derine iniyorsun. Hücrelere, D N A'ya, atomlara.
Hı hı. Ve atom altı parçacıklara, onları böyle parlayan yıldızlar gibi hayal etmek öneriliyor.
Tamam, buraya kadar görselleştirme. Sonra?
Sonra en can alıcı adımlar geliyor. O parçacıklar arasındaki boşluk var ya,
Evet, o yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk kısım.
işte oradaki kuantum enerji alanını hissetmeye veya hayal etmeye çalışmak. Sonra belki de hastalık dalgaları diyebileceğimiz uyumsuz kalıpları fark etmek.
Fark etmek nasıl yani?
Yani belki bir his, belki bir renk, belki sadece bir farkındalık olarak. Ve sonra Weissman'ın tekniği burada devreye giriyor. Bu dalgaların yerini bilinçli olarak, niyet ederek uyumlu, canlı, belki ışıltılı veya renkli sağlık dalgalarına bırakmasını izin vermek.
İzin vermek, yani zorlamak değil de bir tür akışına bırakmak gibi mi?
Evet, bir niyet ve izin verme hali. Bu tabii ki bir metafor olabilir ama zihnin o bölgedeki enerjiye odaklanmasını sağlıyor.
Anlıyorum. Yani aslında yapılan şey zihinsel odaklanma ve niyet yoluyla o kuantum alandaki potansiyel enerjiye bir nevi yön vermek. Bu yeni sağlıklı enerji dalgalarının o bölgeyi doldurduğunu, hücrelerin canlandığını hissetmek ve bu sahneyi zihinde tutmak.
Aynen öyle. Temel prensip şu: her şey enerji ve enerji niyeti takip eder. Bu egzersiz de bu süreci desteklemeyi amaçlıyor. Ve tabii ki tekrarlanabilir olması da önemli. Sürekli pratikle belki de bu etki güçleniyor.
Kesinlikle. O zaman özetlersek incelediğimiz kaynakların bize sunduğu temel fikir şu: bedenimizi kuantum düzeyde bir enerji alanı olarak görmek, sağlığa ve iyileşmeye dair algımızı temelden değiştirebilir.
Evet ve Weissman'ın vurguladığı gibi olay sadece pozitif düşünmek değil, daha çok niyet ve görselleştirme yoluyla atom altı parçacıklar arasındaki o kuantum alana, o potansiyel denizine bir şekilde etki etme olasılığı.
O zaman dinleyicilerimize şu soruyu bırakalım. Bu sadece fiziksel sağlığınız için değil, hayatınızın başka hangi alanları için yeni kapılar açabilir? Kendi içsel enerjinizi daha bilinçli yönlendirmek sizin için ne anlama gelirdi?
Katıldığım eğitimlerden öğrendiğim bu kıymetli bakış açılarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere. Işıkla, sağlıkla kalın. Sevgiler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selmin Erk.